Merhaba, ben İlhan Çiçek. FirewallDestekMerkezi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda FortiGate yedi nokta altı nokta üç sürümünü sanal ortama nasıl kuracağınızı ve lisans dosyasını nasıl aktif edeceğinizi adım adım göstereceğim. Eğer yeni başlıyorsanız bu kurulum rehberi tam size göre. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Evet, öncelikle kurmak istediğimiz yedi nokta altı nokta üç imajının dosyasını indirmemiz gerekiyor. Bunun için support nokta fortinet nokta com'a gidiyoruz. Burada support menüsü altından download'da V M Image kısmına geliyoruz. V M Image kısmında Select Product kısmında FortiGate, Select Platform kısmında ise hangi platforma kuracaksanız bunu seçmeniz gerekiyor. Biz VMware Workstation'a import edeceğiz. Onun için VMware E S X i'yi seçtik. Ve versiyon olarak yedi nokta altı üçü seçtik ve New Deployment olarak da buradan dosyamızı indireceğiz. Tıkladık ve dosyamızı burada indirmeye başlıyoruz. Evet, şimdi dosyamız indi. Dosyamız zip dosyası. Bunu önce klasöre çıkarıyoruz. Daha sonra buradaki FortiGate V M altmış dört O E F dosyasına tıklayarak FortiGate yazılımımızı bilgisayarımızdaki VMware Workstation'a import edeceğiz. Virtual Import Virtual Machine kısmında lisans uyarısını kabul ediyoruz. Cihazımıza bir isim veriyoruz. F T M Firewall dedim ben ve import diyerek import işlemimi başlattım. Evet, import işlemimizi yaptık. Varsayılan olarak iki gigabayt RAM, bir işlemci, işte iki hard, iki gigabayt hard disk ve ikinci hard disk olarak da otuz gigabaytlık bir hard disk olarak bize geldi. Yani biz burada varsayılan ayarlarla bırakacağız. Yani burada bütün portlar aslında bir W A N portuymuş gibi ya da bir LAN portuymuş gibi kullanabiliyoruz sanal ortamda. Ben varsayılan ayarlarla şu anda cihazıma enerjisini vereceğim ve, e, ilk açılımını gösteriyor olacağım. Power on diyorum ve cihazımızın açılmasını bekliyoruz. Evet, cihazımız şu an açılıyor. Diskini ayarlıyor. Evet, cihazımız açıldı. Varsayılan kullanıcı adı admin, şifremiz de boş. İlk başta bizden yeni bir şifre girmemizi istiyor. Şifremizi girelim. Evet, şifremizi girdik. Şimdi ilk yapacağımız işlem sanal ortam olduğu için cihazımıza I P vermek ya da varsayılan olarak aldığı I P üzerinden erişimi sağlamak. Bunun için şunu yapacağız. Show System Interface soru işareti yaparak cihazımızın I P alıp almadığını kontrol ediyoruz. Bakın burada port bir normalde D H C P açık ve, e, iki nokta yüz on altı I P'sini almış. Hemen gelelim.
yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki nokta yüz on altı almış. Ve tıkladık. Evet, cihazımızın arayüzü geldi. Biz biraz önce vermiş olduğumuz şifreyle cihazımızda oturumumuzu açıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi cihazımızda oturum açmak istediğimizde ne geldi? Karşımıza bir lisansımızın olmadığına dair uyarı geldi. Bizim bir lisansımız var. Demo lisansımız var. Şimdi bu demo lisansı nasıl aktif edeceğiz? Ve aktif ettiğimiz demo lisansı buraya nasıl, e, dahil edeceğiz onu görelim. Evet, bunun için öncelikle yine support nokta fortinet nokta com sitesine gidiyoruz. Buradan servis kısmından Asset Management'a geliyoruz. Buradan Register Now butonuna tıklıyoruz ve bize mail ile gelen, e, ya da satın aldığınız yerden gelen bir P D F dosyasını buraya eklememiz gerekiyor. Tabii ki bazı cihazlarda herhangi bir lisans aktifleştirme gerekmiyor. İnternete bir register ettiğinizde cihazı yeterli olabiliyor. Biz burada bir demo lisans gireceğimiz için registration kodumuzla işlemimizi yapıyor olacağız. Registration kodumuzu yazdık. Non-government user olarak seçtik. Next dedik. Product description olarak bir description yazmamızı istiyor. Bir biz F D M Firewall diye yine verelim. Burada bir partner seçmemiz gerekiyor. Ben, e, kendi çalıştığım partneri seçiyorum. Ve My Asset kısmında kalacak şekilde belirliyorum ve Next diyerek buradaki işlemime devam ediyorum. Şimdi ben burada, e, gördüğünüz gibi cihazım geldi. FortiGate V M sıfır bir olarak burada görüyorum. İşte nelerim varmış? Genel upgrade'lerim varmış. Enhanced Support'um varmış. Telefon support'um varmış. İşte FortiGate I P S servisi, e, U R L D N S Web Filter servisi, Anti-Spam servisi gibi, e, O T servisi gibi birçok servisin demosunu ben şu an yapabilir durumda olacağım. Tıklıyorum buradan, buna onaylıyorum ve Confirm butonuna basarak artık ben, e, V M lisansımı aktif etmiş oldum. Şimdi burada aktif ettikten sonra ne yapmam gerekiyor? Bir lisans dosyasını indirmem ve bu lisans dosyasıyla, e, bir firewall cihazımda eklemem gerekiyor. Şimdi ben burada kontratımı gördüğünüz gibi onayladım. Done diyerek işlemimi yaptım. Şimdi burada şurada dosya cihazım gözüküyor. Tıkladım cihazıma. Şurada lisans file download butonu var. Buna tıklıyorum. Lisans dosyamı indiriyorum bilgisayarıma.
Ve daha sonra FortiGate cihazıma gelerek buradan ilgili lisansımı ekliyor olacağım. Geldim. Lisans dosyama tıkladım. Open diyerek buradaki dosyamı ekledim ve OK butonuna bastım. Şimdi lisans dosyasını eklediğimde cihazım yeniden başlıyor olacak. OK butonuna bastım ve gördüğünüz gibi V M lisans install dedi. Ve cihazım şu an reboot oldu. Onu da şuradan takip edebiliriz. Gördüğünüz gibi cihazım reboot oluyor. Evet, cihazım geldi. Hemen bir buradan girelim bakalım, girebiliyor muyuz? Evet, girdik. Yani lisans uyarısı verdi. Bakalım arayüz geliyor mu tekrar? Arayüzümüzü tekrar bir güncelleyelim. Evet, arayüzümüz geldi. Kullanıcı adımız admin, şifremize girdik. Evet, şimdi cihazımızı ilk oturumumuzu açıyor olacağız. Bakın neler var. İşte register edilmesi diyor. Biz bunu ekledik zaten. Migrate, e, bir migrate yapacaksak migrate işlemi, otomatik upgrade gibi ayarlar var. Biz herhangi bir migrate yapmayacağız. Later dedik. E, otomatik patch'i de, yani otomatik güncellemeyi de kapatıyorum. Bunu da disable ettiğim için OK dedim. Dashboard optimal olarak bırakacağım. OK dedim. Ve böylelikle artık ben cihazımı kurmuş oldum. Sanal ortama bir FortiGate cihazımı kurdum ve bu FortiGate cihazım üzerinde yedinci ayın yirmi beşine kadar artık bir lisansım var. Bu da ne olmuş oldu? Böylelikle sanal ortama kurulum işlemini tamamlamış olduk. Siz de kendi demo ortamınızda, demo lisansınızla ya da kendi orijinal lisansınızla benzer şekilde yapınızı kurabilirsiniz. FortiGate'in yedi nokta altı, yedi nokta altı nokta üç versiyonunda sanal ortama kurulumu bu şekilde. Aklınıza takılan soruları yorumlarda bize yazmayı unutmayın. Bu videomuzda sizlere FortiGate yedi nokta altı nokta üç sürümünün kurulum ve lisanslama işlemlerinin nasıl yapıldığını göstermiş olduk. Artık FortiGate cihazınızı yönetmeye hazırsınız. Daha fazla eğitim için videolarımıza göz atmayı, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Katıl butonuna tıklayarak da bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzun içeriğinin ne olmasını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.